Amerika'da büyüyen ticari açığın, ülkenin güvenli liman görünümü için tehdit oluşturduğu algısı piyasalara satış getirdi. 16 milyar dolar değerindeki tahvil ihracına ilgi yetersiz kalırken, tahvil, hisse senedi piyasaları ve dolar satış baskısıyla karşılaştı. Haberlerde Beyaz Saray'ın Trump'ın vergi yasasının onaylanması konusunda Temsilciler Meclisi'ne baskı yapması öne çıktı. Yönetim ve Bütçe Ofisi tarafından yapılan açıklamada, Temsilciler Meclisi'nin tasarıyı derhal onaylayarak Amerikan halkına verilen sözlerin tutulması konusunda ciddi olunduğunun gösterilmesi gerektiği ifade edildi. Bunun dışında Amerika eski Hazine Bakanı Steven Mnuchin'in büyüyen bütçe açığının ticari dengesizliklerden daha endişe verici olduğu ve finansal yapıyı düzeltmeye öncelik verilmesi gerektiği yönündeki açıklamaları dikkat çekti. %1.61 kayıpla kapanan S&P 500'deki 11 sektörün 10'unda değer kaybı yaşandı. Gayrimenkul %2.63, sağlık %2.37, finans %2.05 kayıpla endeksi aşağı çekti. Dow Jones endeksinde ise 9 sektörün tamamı değer kaybetti. Sağlık %2.87, finans %2.15, sanayi %2.07 geriledi. Günü yatay artı sonlandıran İngiltere FTSE 100 endeksinde 11 sektörün 6'sı yükseliş kaydetti. Bilgi teknolojileri %0.77, sağlık %0.72, temel tüketim %0.38 primle en güçlü sektörler oldu. %0.5 gerileyen enerji ve isteğe bağlı tüketimse en zayıf sektörler olarak dikkat çekti. Endekste en yüksek ağırlığa sahip olan şirketlerden AstraZeneca %0.7 değer kazanırken, Shell %0.36, HSBC Holdings %0.52 geriledi. %0.36 yükselen Almanya DAX endeksinde 10 sektörün 6'sı günü primli tamamladı. %1.81 primli iletişim ve %0.86 primli finans sektörleri endeksi yukarı çekerken, %1.7 düşen gayrimenkul ve %1 değer kaybeden ham madde en zayıf sektörler oldu. Ekonomik takvimde İngiltere tüfe verileri dikkat çekti. Endeks Nisan ayında aylık bazda %1 artış beklentisinin üzerinde %1.2 artış gösterdi. Yıllık bazda ise %3.3 olan beklentinin üzerinde %3.5 artış kaydedildi. Bugünkü ekonomik takvimde Almanya, İngiltere ve Euro bölgesi PMI verileri takip edilecek. Amerika'da ise haftalık işsizlik başvuruları, PMI ve mevcut konut satışları öne çıkıyor. Dolar endeksi, Amerika'da zayıf talep gören 20 yıllık tahvil ihalesinin ardından %0.56 gerileyerek 99.56 seviyesine indi. Hazine ihalesinin %5.05 ile 2020'den bu yana en yüksek seviyeye çıkması dolarda satış baskısı oluşturdu. Euro, dolar karşısında %0.47 primlenerek 1.13.33 seviyesine yükseldi. Sterlin %0.29 değer kazanarak 1.34.31 olurken, Japon yeni %0.6 artışla 143.60 seviyesine geldi. Dolar, Kanada doları karşısında %0.64, İsveç kronu karşısında ise %0.82 değer kaybetti.
Amerikan tahvil piyasası, artan bütçe açığı endişeleri ve zayıf tahvil ihalelerinin etkisiyle satış baskısı altında kaldı. 10 yıllık Amerika tahvil faizi 9.6 baz puanlık artışla %4.58 seviyesine çıkarken, 2 yıllık getiri %4 oldu. Moody's'in geçtiğimiz hafta Amerika'nın kredi notunu düşürmesiyle başlayan satış baskısı hafta ortasında da devam etti. Piyasa, uzun vadeli faizlerde kalıcı yükseliş riskine karşı temkinli duruş sergiliyor. Avrupa tahvil piyasasında da getiriler yukarı yönlü seyretti. Almanya 10 yıllıkları 4 baz puan artışla %2.65 seviyesine yükselirken, İngiltere 10 yıllıkları %4.755, Fransa 10 yıllıkları %3.308 seviyesinde işlem gördü. Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi üyesi Escriva, Euro'daki güçlenmenin ve enerji fiyatlarındaki gerilemenin enflasyon üzerindeki aşağı yönlü etkisine dikkat çekerek 5 Haziran'daki toplantıda yeni senaryolarla güncel bir tahmin seti sunulacağını belirtti. Lokal tarafta Türkiye 5 yıllık CDS primi 295 seviyesinde izlenirken, genel görünüm global tahvil faizlerindeki yükselişin etkisiyle temkinliydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.